Yürü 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 yetişeceğiz yürü.
Beklesene.
Gürkan sağdan sağdan sağdan.
Bana gelmedi lan 80.
Hazır Gürko. Atla vur ileri. Oğlum doğru geldi de. Tara tara tara.
Ona atmadım, şimdi attım.
Tara.
Atmadım hala.
Devam devam devam. On kalın bana sal bir tur.
At, al.
Arasanıza ya.
Malis birliği kesse. Oğlum niye adam eksilmiyor?
Bak ben attım.
Konuşalım ben bir tur. Eko hazır. İlerle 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 vurma vurma. Gürkan hadi at Eko hazır. Vur DT arkasına ya.
Debeli olan var mı? Tekli attım ha.
Kanka bu
En solda tara. Birliği de kes. Birliği de kes. Birliği de kes.
Atarsın kanka müsaitte.
ay zor.
Bak tepeme düşecek. Birliği de kes. Birliği de kes. Des bende kal sonra.
Buff atıyorum, buff atıyorum.
Tam tep. Arkan çık geri çık geri çık geri çık. Çık arkana Eko hazır. Dön vur DT ara. Tek yiyecekler.
Kür.
On kalın ben bir tur.
Ona attım.
En sağdaki bir pres tek atsan en sağa bak. Elevada evet vur ona git vur.
Saygısız bro.
Belankora dönelim. O tepe geliyor bak ne toplandılar. Yukarıda Gürkan.
Evet.
Link yok, link yok.
Niko bence aşağı inelim.
Bekle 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 bekle.
Adam direkt DB kalktı.
Görürler mi? Görmezler amına.
Sen orada saklan, biz burada takılalım. Sağda.
Evet, ne yapıyorsun lan?
Sağa döndüler. Gel gel.
Komando gibi girdim ama.
Sağa döndüler. Gel. Gel sağa.
<laughs> Gel arkana gel gel.
Link açıldı.
Kafama düşüyor.
Arkana çık geri oradan bak.
Kafama düşüyor.
Oradan sağdan çıkar parti. Sağdan çıkar git sağdan çıkar.
Blink açıldı ya.
Tamam o zaman geri bekle bekle Esra.
Gel.
Geri gel geri gel.
Süper yedim. Süper yedim. Öleceğiz. Geri çık Gürkan.
Bekle. Teksin aldım Gürkan'ın. Bak gel bu tarafa bir şeyim yok gel.
Başka meleğiyle vuracaklar.
Vur.
Onkal.
Attım.
Gürkan şimdi ilerlesen sol dibe atlayacağız. İlerle ilerle atlayacağız hazır. Atla buraya ileri.
Onu attım da aman.
Sonra açamadım ki kit yedim ben. Onka aldım bir tur.
Kılacak mı? Vur vur.
Devam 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 devam.
Blok attı lan.
En soldan tarasana. Evet.
Devam et.
Devam et.
Sür ileri sür. Berke kür aldım ben.
Parti başkanına bak. İçinde bak.
Yürü Berke yürü.
İçinde parti başkanı. Sağda bak mis.
Bak sahne Eko hazır. Onka al.
Hazır.
Hazır. Buraya oraya. Çabuk vur
Vur vur.
Mana yok ki.
öleceğiz yoksa vur.
Mana yok ki.
Vur öleceğiz yoksa.
Yapacak bir şey yok abi.
Seni kalkma Hakan. Kalkma Hakan.
Kalktım ya.
Kalkma be yavrum ya. Tamam toplasana Gürko ben. Hakan kürüm al Hakan kürüm al. Durmayacağım. Yanacağım yoksa.
Böyle toplayamayacağız.
Blink attı
Çünkü
Yılanlayayım mı?
kafama çocuk ya.
10K'da
Vursana kafamda.
Yılanlayayım mı?
Çekilen kafama vur. Birliğe dön.
burayı vuracak.
At.
Burayı vuracak.
Birliğe vur. Birliğe vur. Bağ git tam geri gel.
Evet.
Ölmeyin lan, ölmeyin lan, ölmeyin lan.
10K aldım ben bir tur. Gürko orayı Nova vurabilirler bu arada.
Ben de attım, atma. Görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Topluyor mu? Bana des hazır.
Burada olmayan.
Yapmayacağım hayır yapmayacağım yapmayacağım. Dur dur. Gel bu tarafa biri küp
Küp yedin
Küp yedi.
yedi.
Merto.
Gel bu tarafa gel.
<laughs> Bana gelecekti.
Arkadan bir part daha geldi.
Kafan Eko hazır. Git vur oraya öne.
Nihat 10K harcadım kardeşim, 10K harcadım.
Git vur. Elim düştü de git vur.
Dizin dolduğu gibi bana atsan net öleceğiz.
Tara sonra.
Sen de teklendin Gürkan.
At Gürkan'ı des at. 10K aldım Gürkan des at. Teksini alacağım Gürkan'ı alacağım.
Çektim seni. Yapacak.
Aldım ben Gürkan'ı sıkıntı yok. Altındaki
Evet götünü duvara
Bir parti daha meç var.
birliğe git Eko hazır. Arkana git Eko hazır. İlerle ilerle sür. Hazır.
Fulledim burayı, fulledim burayı Nihat, fulledim burayı.
Vur tek yesinler Eko.
10 yok, ölmez ölürüz.
10K aldım. Tamam dön arkana şimdi. Arkana dön şimdi. Arkana dön. Bana dön. Bana dön. Kalma orada gel. Çabuk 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 yaklaş.
Atma kanka DB ya.
Evet.
At desin at desin ileri Eko hazır. Bekle. Vur.
Abi ne güzel durdular değil mi?
En arkana bir de arkana çevir tek yesinler Gabriel'e. Git vur.
Önümüzde böyle var.
Şu klan lideri bak DB attırıyor.
Arkana dön, arkana dön, arkana dön. Bana dön des hazır. At desin partime bando tekrar süperle. Bu birliğe vur. Eko hazır. Vur tane Z tara. En sağdaki Peris vur. Elava'da gitti. Sağdaki Peris vur. Git vur. Toro oturdu git. Çabuk vur git vur git vur. Hadi ölsün ama ya. İlerle şimdi.
Sür ileri. Bili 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 vur.
Bassana incirleri gel.
Oturma bak. Devam et. Eko hazır. Devam et hazır. Soldaki perisi vur.
En soldaki pres ölme banduz.
Bindi ona vur. Eko hazır. Vur Z tara.
Ona attım.
Tek yiyecekler. On kalın ben bir tur. Hadi otursunlar. Bili tek hemen ilerle vur.
Tara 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 beraber oyna.
Arkam geldi. Bir Gürkan'a desat.
Kür attım Nihat'a.
Gürkan'a desat. Kaçırırsana Gürkan. İleri blink Gürkan. Bahçeye.
Kür atla.
Koş koş koş. Vura vura koş. Vura vura koş. Blink hazır. Atla vur.
Onu attım da
Aman aleyküm.
Hadi.
gelmeyecek lan.
Bir tane vurdum, bayıldım ben.
Aldım onu, aldım aldım aldım. Gürkan.
Bana tek demek lazım.
Tekini aldım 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 aldım.
Geliyorum geliyorum sana koşuyorum.
Öldürmeyeceğim. Aldım. Topla içine. Atı kıracak, atı kıracak, atı kıracak. Desat buradakiler. Desat Eko hazır. En sola uzat vur. Çık geri daha vurma. Geri gel. Geri her şey iptal. Geri gel. Geri gel.
Onu atacağım onu
Geri gel.
Bir link yok.
atacağım koş koş.
Evet geri gel. Şurada köşede dur.
Attım koş.
Köşede dur. Arkana dön şimdi.
Atladım.
Arkana dön. Arkana dön. Dön ilerle.
Zincir bas oraya bak.
Vurma. Encir bas. Encir bas. Eko bekle hazır.
Onu attım.
Vur.
Şamar teklattım.
10K aldım.
Ölme lan.
İlerle. Onu rezleyeceğim.
Şey öl, 75 öl.
Onu rezleyeceğim. 10K al.
Kalktım pardon.
Çık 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 öleceğiz Nihat öleceğiz.
Kalk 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 kalk. Berk'e tek aldım. Devam et. Sür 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 sür.
Fulledim. Yürü.
Sür. Sür. Sür sür sür.
Yürü 10K sende.
Eko hazır. Bekle. Yaklaş. Vur tepeye. 10K aldım bana san.
Amına koyayım mana çıktı adam. İki erken attım.
960 aldım. Hakan.
Yıktık yıktık.
Şamar.
Benim arkama öyle bir attın ki 10K amına koyayım. Rezleyeceğim Ecize kalkma.
Ya fulledim bırak bırak. Öldüm amına koyayım.
Seni de rezledim. Gürkan diğerlerini çek. 10K aldım ben bir tur. Oğlum çok iyi lan. Ölme. Tekne aldım. İbo çık lan oradan lan İbo. Bekliyorum bir tur.
10 kan.
Bana de tutsana. 10K aldım. Kanka at desin yukarı çık at desin.
Beni tekliyorlar.
İleri Eko hazır. Git uzat yukarı Eko'nu. Sağlı vursana. Gürkan tekne.
Fulledim ben burayı bir.
Tara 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 yukarı yukarı.
Bir daha tepe var 10K.
Çık tepeye tepeye çık. Kalanları tara. Birli de böyle. Kes dedim sür.
Nix'e vur Nix'e vur.
Evet onu da kes arkanı dön.
Arka arka benim kalmadı.
Gürkan Hades hazır. At Gürkan Hades birli Maris'te kat hemen.
Kür.
Birli vur birli vur. 10 kaldım metro durma. En soldaki içimdeki birliğe dönmeye Arthur Arthur Arthur'u vur. Arthur'u vur sıkıntı yok.
Kör. Kör.
Nihat kür Nihat Gürkan'ı peşliyorlar bak.
Tamam sıkıntı yok. Teksin aldım Gürkan'a.
Beni kandırdılar.
Al.
Gürkan düz koşar mısın? Düz koş sıkıntı yok koş düz. 10 kaldım Gürkan CS dönsene. Dön Eko hazır.
Bir de Mage sağda Mage dön.
Vur Eko Z tara.
Evet aldım zaten.
Hemen Aydon'a dön Aydon'a dön. Aydon'a dön 10 kaldım ben bir tur. Aydon'a dön dön Aydon'a dön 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 dön.
Nihat 10K var.
En solda parti başında develi aynı birliği dön. Dedim yap tekisi vur.
İçinde küçülmüşler içinde stopla.
Gürkan bir tekini aldım bir tur.
Dön Nihat.
Gürkan savaş mı?
Kür attım.
Arkana desat birli Maris'te kadar at birli birli çabuk vur. Kafana Eko hazır.
Attırmadım motoru. Onu attım.
Vur Z tara 10 kaldım ben bir tur.
Attırmadım motoru bak.
Tara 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 Z'den tara birliği kes birliği kes birliği kes.
Bir link geldi Nihat. Kür gelmedi hala
Gürkan,
Vesanım kes.
Malis'e.
Tekini aldım ben bir tur.
kür Gürkan.
Birliği kes. En sonunda bandoz dön arkada bandoz. Bandoz dön çabuk bandoz dön. Bandozu tek at bandozu kes bandozu kes kes kes.
Bırakma bırakma onu bırakma.
Kes bandozu git. Tara tara ilerle.
Mage burada öldü ya.
Oğlum bunlar niye?
Üzerinde hamur var mı onu diyecektim.
Devam. Var da.
Sor biraz. Blink hazır. Atla vur Gürk oraya. Yetişemeyeceğim de. Ananı sikim bu torun.
Yıkıldılar yıkıldılar.
Yıkıldılar lan.
Vur. Tepesi bir de var.
Onu attım.
Tepem bir daha. İçini tara, içini tara. Onu aldım.
2 3.
İçini tara.
Ben batacaktım da.
İçini tara. İçini tara. Şamar'a bir daha almadım. Berk'i alacağım. Yetişmedi.
Ben buraya bir incir bastım tarıyorum.
Şamar'ı aldım. Oraya çıkma. Amına koyayım bak.
Ona attım.
Bak geri içini tara dedim. Gittin o tepeye çıktın öldün ya.
Yo başka parti var oğlum bunlarda.
Gerçi lan tepede var işte. İçini tara dedim o yüzden amına koyayım. Tepeye çıkma dedim o yüzden ya. Çık tolu gelmişim.
Kür at.
Çık Gürkan'a. Aldım kürünü. Ben de kaldı çık geri. Gel şimdi gel.
Kurulluk orası ya. Solla oynasana. Bir öndeki makineleri bir link atma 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 atma.
İçinde mage lan, içinde
En sağ en sağ köşeye aç.
La at.
Attı.
Attın mı? Tara pardon.
Ya.
Tamam tamam.
Vurdum vallahi.
Oğlum at at gibi bir şey oldu ya.
<laughs> Evet var.
Tam tara tara burayı, tara tara, NKS'ye vur tara.
Tara ya pardon pardon. Hazır bana des hazır. At desin ileri Eko hazır. Uzat vur. Çabuk vur ölecekler yoksa.
Ona attım.
Al al al. Kür al. Geri gel.
Erken attım.
Tara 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 tara.
İlerisinde tekliğe bak.
Geri gel geri gel.
Önümüzde de var.
İptal geri gel. On kalım geri gel.
Gel öleceksiniz, geri gel.
Geri gel geri gel kanka geri gel.
Bir yerde.
La ya yeme oradan o novayı ya. Önünüzdeki makineyi görüyorsunuz, elleri kalkıyor aynı anda gel.
Bir de heyecanlı heyecanlı atma diyor. Niye heyecanlanıyorsun atma derken?
Ya. <laughs> Gel gel.
Hani önüne at at gibi oldu anladım.
Hayır oraya Hakan dedi ya önümüz önümüz diye amına koyayım.
Vursana şunu.
Ben ona dedim atma atma diye de. Var mı bir linkin? Dön.
Hiçbir şey demezsen zaten atmayacak.
<laughs>
80 var. 80 var.
Var.
<laughs> Yok.
Bir linkin var mı?
5 saniye.
Tamam yürü yürü yürü.
Açılacak.
Bekle Hakan. Bile vur.
Açıldı.
En sağ bir link Gürkan hazır.
Evet.
Atla vursan oraya bir tur.
Ya adamlar tam geri kaçarken atlıyoruz amına koyayım.
Atla da çık geri.
Sağlık gelsenize.
Hakan yani oraya giremeyiz oraya bak.
Çık 10 kat
Daha koşma. Tam koş Tolga Tolga koş Tolga Edes hazır bekle.
Biliyorum ben.
Sablıyız
Bir tane daha var ama.
Tolga var mı?
amına koyayım, sablı.
Tamam geri gel o zaman Tolga geri gel 80 kür yapıyoruz gel. Bekle en sağdan al. En sağ gel. En sağ 80 kür at.
Ona tekli kür at. Ona tekli kür at.
At at 80 kür at koşacağız at.
Attım ona tekli kür at.
Koş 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 yiyecek. Hadi yavrum dönersiniz. O sporu yaparsanız ben inanıyorum ya size. İleri ileri ileri. Soldan gelsen şimdi sola gel. Sola dön sola dön biraz. Sonra sola çevir. Hadi amına koyayım ya. Nereye koşuyoruz ya? Sağlı Gürkan sağ dibe. Hazır. Atla vur ya amına koyayım yani yapacağınız işi.
Tek yediler.
En solu tara git solunu tara.
Onu attım.
Arkaya git tara arkasını tara. Manam yok manam yok öyle.
Açın.
Hayır.
Hayır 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 kaçma.
Tara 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 git tara arkaya git. Arkaya eko hazır.
Daha yok daha yok daha yok.
Bekle vur git vur. Açıldı gibi eko vur. Kesin.
Buna koyayım.
Bu kür atsan ice yedim.
TP pot açtım ya yanlışlıkla. Kanka bir tur daha var.
Hakan Başkanım kür kür.
Bende kalsana bir tur.
Hay sikeceğim kürünü al.
Ice yedim ya.
Tabi oturdunuz mu? Köre oturdunuz ama.
Yok.
Amına kodum.
Bekle desvanı tut, desvanı tut, desvanı tut.
Gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar.
Çok uzaksın.
Ben kürümü aldım. Yaklaş, yaklaş bana yaklaş. Bekle. At desin, at desin. En sana eko hazır.
Ona attım.
Vur.
Şamara gitmedi.
Hadi abi yık orayı. Çamarı tek aldım. 10k aldım.
10K.
Aldım aldım. Şamar ölecek. Al ölmedi lan.
Vallahi vurdum kanka.
Sonra şamarı tek kür aldım.
Önümüz iyi geliyor.
Vallahi kadar.
Öndeki meleğe gelen karşılasın direkt koş.
Önümüz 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 alo.
Git solunu tara git ya.
Bize vurmadılar ya.
En soluna git Eko hazır. Vursana soluna. Durdular zaten içe git.
Ancak ya.
Oğlum ölmesin ya şu çaramına koyayım.
Oğlum
10k aldım.
Yedim kanka, DB yedim direkt.
Ya ben ona ben alma.
Şimdi aldım. Git tara. En soldan tarasana gitsene kanka en soldan.
Bak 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 Nihat.
Evet Tolga'ya da satsana gitsene kanka. Git ilerle. İleri Eko hazır.
Tolga'ya tek attım ben.
Uzat vur. İlerle ilerle. Bura bura geç.
Önümde tuman mageler geldi.
Bura bura. Dur, arkana dön bir anda arkanı çevir. Son mu attılar?
Kanka Eko vurduktan sonra direkt sola doğru bir açılın, sola sağa.
At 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 at. Sol dibe blink hazır.
Attım. Arkada kaldım ama.
Atla vur Gürkan en sola. Evet. Öleceğiz amına koyayım.
Artık ananı sikeyim be.
Nasıl gidemiyoruz ki bugün ya?
Toplama daha ya. Daha toplama ya.
Gürkan topla topla içine topla içine topla. Kafana incir bahçen çekilen hazır. Topla. Tekini aldım. Çabuk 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 çabuk.
Son beyler.
Kafana incir bahçe çekilen desat. On kamal bir.
Aa sikeyim be. Atamadım.
Hakan.
Atamadım onu, atamadım.
Vur oyna kafana oyna. Bastım incir. Tara kafana tara.
Biliyor adamlar zaten ya. Gitsene ya CZ oraya gitsene. Sağına git oğlum. Sağına git oğlum. Oraya git.